Nesin 3. Lig 3. Grupta 6. haftanın müsabakaları tamamlandı. Zonguldakspor haftalar sonra kazanarak sezonun ilk galibiyetini aldı. Grupta 6. hafta sonuç sonunda zirve el değişti. 52 Ordu Spor deplasmanda Sebat Gençlik Spor'a yenilince liderlik koltuğunu rakibine kaptırdı. Yeni lider Sebat Gençlik Spor oldu. 6. hafta sonunda kazanan Zonguldakspor puanını 7'ye yükselterek 9. sırada yer alırken Ereğli Belediyespor ise 8. basamakta bulundu. Toplu sonuçlar şöyle: Hopa Spor 1, Pazar Spor 2, Yozgat Belediye Bozok Spor 3, Fatsa Belediyespor 2, Karadeniz Ereğli Belediyespor 1, Giresunspor 1, Amasya Spor 0, Karabük İdman Yurdu 0, Sebat Gençlik Spor 3, 52 Ordu Spor 2, Bulancak Spor 0, Düzce Spor 1, Çayeli Spor 1, Zonguldak Spor Futbol Kulübü AŞ 2, Ordu Spor 1967 AŞ 2, Tokat Belediyespor 0. Puan durumu. 1. sırada Sebat Gençlik Spor 16 puanla lider. 2 Düzce Cam Düzce Spor 14. 3. sırada 52 Ordu Spor FK 13. 4. sırada Yozgat Belediyesi Bozok Spor 10. 5. sırada Tokat Belediyespor Kulübü 10. 6. sırada 1926 Bulancak Spor 10. 7. sırada Fatsa Belediyespor 10. 8. sırada Karadeniz Ereğli Belediyespor 8. 9. sırada Zonguldak Spor Futbol Kulübü AŞ 7. 10. sırada Ordu Spor 1967 AŞ 6. 11. sırada Pazar Spor 6. 12. sırada Giresunspor 5. 13. sırada Amasya Spor FK 5. 14. sırada Çayeli Spor Kulübü 4. 15. sırada Artvin Hopa Spor 2, 16. sırada Karabük İdman Yurdu Spor 2 puanla yer alıyor.